Herkese merhaba. Sym Jet X ile 8500 kilometreyi devirdik. Kanalımızda çok fazla yorum alıyoruz. Jet X ile videoların devamı gelecek mi? Jet X videosunun devamını istiyoruz diye. Tabii ki bu kullanıcılarımızın isteklerini göz ardı etmemek olmaz, göz ardı etmek olmaz. Ben daha fazla böyle yol yapıp 10.000 kilometre falan yaptıktan sonra bir video çekmek istiyordum. Ama Jet X'i merak edenleri de bekletmek istemiyorum. 8500 kilometre de hiç fena değil. Yani 8 ay civarında olduk bu motoru alalı. 8 ayda da 8500 kilometre, yani ayda 1000 kilometreden fazla yol yapıyoruz. Şimdi deneyimlerimizi tekrar paylaşacağız. Gerek Jet X sahipleri ileride neler yaşayacaklarını, motorlarıyla ileride bir sıkıntı yaşayacaklar mı veya nasıl deneyimler yaşayacaklar, bunları merak ediyorlar. Jet X sahibi olmayanlar da almayı düşünenler bu motor nasıl, dayanıklı mı, ne kadar kilometre yaptıktan sonra nasıl performans gösteriyor, bunları merak ediyorlardır eminim. Hiç ilgilenmeyip, yani Jet X sahibi olmayı düşünmeyip de sırf merak eden kullanıcılar da var. Onların da herkesin sorularına, akıllarındaki sorulara cevap vermiş olmak için bir video daha çekmek istedim. Teknik olarak motorundan falan bahsetmek istiyorum öncelikle. Motoru zaten görüyorsunuz, videosunu da çekmiştik. 128 kilometre rodajından sonra ilk uzun yola çıktığımda böyle tam güzel bir ortamda 128 kilometreye kadar ulaşmıştı. Şu an ondan sonrasında daha fazla hız denemesi yapmadım. Yapan arkadaşlar var, kanala yazıyorlar. Zamanla böyle 124'lere, 122'lere kadar düştüğünü söylüyorlar. Tabii ilk aldığımızda kayışımız geniş. Bu aktarma kayışımız zamanla inceliyor. Son hızda doğal olarak düşüyor. Biz denemedik dediğim gibi. Bir de zaten elcik koruma, ön cam, tur camı falan taktığımız için doğal olarak son hızımız düşecekti. Düşmüştür diye tahmin ediyorum. Yani son hızı 122'lerde falandır diye tahmin ediyorum. 122'lerde, 124'lerde kesiciye giriyordur diye tahmin ediyorum. Ondan da bu şekilde bahsetmek istedim. Motor performans olarak tek kişi sürerken gayet güzel. Çok rahat 100 kilometreleri, 110 kilometreleri görebiliyorsunuz. Çok rahat ulaşıyor o hızlara. Tabii rüzgara da bağlı oluyor biraz artık. Çünkü sonuçta 125 cc ne kadar güçlü yapılsa da 125 cc bir bloktan bahsediyoruz. 125 cc bir blok Böylesine işte tur camı, elcik koruma gibi eklentiler koyduktan sonra doğal olarak rüzgardan çok etkilenecek. Etkileniyor mu? Evet ama yine de gayet güzel performans gösteriyor. Böyle 90 kilometrelerle, 100 kilometrelerle güzel güzel yol yapabiliyorsunuz. Ondan bahsetmek istiyorum. İki kişiyle sürdüğümüz zaman da gene böyle yüzlerde falan gidiyoruz motorla. Yani 110'ları 120'leri de görüyor ama tabii oralar iki kişiyle biraz zorluyor. Ondan da bahsetmek istedim ama gidiyor yani, hani gitmem demiyor. Amortisörlerinden, virajı nasıl aldığından bahsetmem gerekirse tabii ki şimdi motosiklet sürücüleri diyecek ki ya scooter'la viraj mı alınır? Arkadaşlar ben alıyorum. Viraj almayı seven, viraja yatmayı seven scooter kullanıcıları da var. Yani şöyle size örnek gösterebilirim. Ben bu motorla uzun yola falan çıktığımda asfalta falan da güveniyorsam şuradan görebilirsiniz. Hemen odaklamaya çalışayım sizin için. Şu kısımları sürtüyorum arkadaşlar. Yani lastikleri çok iyi değil dedik. Her zaman da söylüyoruz. CST'nin naylon yazan, yani plastik yazan bir lastiği var. Baktığımız zaman çok güven vermiyor. Özellikle yağışlı havalarda, ıslak zeminlerde bana çok fazla güven vermiyor. Hava sıcaklığı böyle bir 3 derecelerin falan, 10 derecelerin, 3 derecelerin altında falan hiç güven vermiyor bana. Kaygan yollarda falan böyle birkaç defa arkayı saldığını söyleyebilirim sizlere. Gaza yüklendiğimiz zaman arka teker kayma eğilimi gösterebiliyor. Tabii ki 2023 modelini alan şanslı arkadaşlar böyle şeyler yaşamayacaklardır. Çünkü traction control geldi. Hani biz de isterdik traction kontrolü olsun. Yani 2022 modelin tek eksiği traction control oldu bu bakımdan. Traction control bu lastiklerin vermiş olduğu güvensizliği azaltacaktır. Biraz daha böyle kullanıcıya destek çıkacaktır. En azından gaz açtığı zaman kesip arka kayma falan eğilimi gösterdiğinde onlara sürüş konusunda yardımcı olacaktır. İşte yağışlı havalarda, soğuk havalarda, asfaltın soğuk olduğu ve lastiğimizin ısınmadığı zamanlarda güven vermeyen bir lastiği var. Ama hava şartları güzelse, asfalt güvendiğimiz bir asfaltsa, böyle üzerinde toz, pislik, çakıl vesaire olmadığı bir asfaltta gidiyorsak, bildiğim asfaltlarda lastiklerim de sıcaksa ben viraj almayı seviyorum arkadaşlar. Ön süspansiyonları beğeniyorum virajlarda. Tabii arka süspansiyonlarımız biraz yetersiz kalıyor. Yani şu kadarcık bir süspansiyon, şu minicik bir süspansiyon, iki tane olsa bile zaman zaman arkayı böyle oynattığı oluyor.
Esnemeler yaptığı oluyor. Tabii biz orta ayarda kullanıyoruz süspansiyonu. Serte alsak bir tık daha değişir. Konforlu bir süspansiyon. Arka süspansiyonların konforunu çok beğeniyoruz. Ama virajlarda tabii ki bu konfor bize olumsuz olarak geri dönüş yapıyor. Süspansiyonlarından da bu şekilde bahsedebilirim. Dediğim gibi yani şu soldaki ayağımı veya o sağ taraftaki gösterdiğim yeri sürtene kadar virajlara yatabiliyorum. Motor gayet güzel viraj alıyor. Hani yol çok fazla engebeli değilse, süspansiyonlara böyle çok ağır bir yük binmiyorsa, ağırlık dengesi daha önce de bahsettiğim gibi aşağıda olduğu için gayet güzel virajları alıyor. İsterdim ki şöyle NMAX'teki, PCX'teki gibi şuraya depoyu koysalar, işte şu alanı başka şeylere kullansalar, onlardaki gibi aküyü hemen şuraya koltuğun altına ön tarafa doğru biraz daha yerleştirip motorun ön arka dengesini de yapsınlar isterdim. Yapmadılar. Biraz böyle o konuda ucuza kaçtılar. Böylesine kendilerine prestij getirecek bir motoru bile yapma konusunda bazı ucuzluklara kaçtılar SYM firması. Keşke bunu yapmasalardı. Keşke biraz daha bu ağırlık dengesini de ön arka düşünselerdi. Tamam, ağırlık dengemiz aşağıda çok iyi ama işte ön arka ağırlık dengesinde biraz sınıfta kaldı. Yine de güzel viraj alınıyor. Güzel keyif veriyor. Viraj delisi değiliz ama arkadaşlar bazen de eğlenmeyi seviyoruz yani motorla. Hani motosikletimiz var, yollar boş, bizi rahatsız edecek veya tehlikeye sokacak bir araç yok. Bildiğimiz yollar. Mesela Gazi Paşa Anamur yolunda orada çok güzel bir asfalt var. Zeytinada köyüydü yanlış hatırlamıyorsam. Ben oralarda viraj yapmayı çok seviyorum. Çünkü hem bölünmüş yol hem de böyle yeni asfalt, güzel temiz bir asfalt, engebesi falan da yok. Oralarda motoru zorlamayı, böyle virajları almayı, eğlenmeyi seviyorum. Scooter'la bile viraj alınıyor yani. Hatta yerine göre daha çok zevk verdiğini bile söyleyebilirim. Çünkü motosikletlerde biraz daha ağırlık dengesi yukarıda. Ağırlık dengesinin altta olması biraz daha böyle cesur girmenizi sağlayabiliyor virajlara. Konforundan bahsetmek gerekirse gayet konforlu arkadaşlar. Şöyle kedilerden motorumuzu korumak için yaptırdığımız bir sele koruması var. Bu da konforumuzu arttırdı. Hani o da bir tık daha yumuşak hissetmemizi sağlıyor sele olarak. Amortisörlerinin konforunu biraz önce de bahsettiğim gibi çok beğeniyorum. Amortisörlerinden dolayı böyle yolda çok fazla engebelerden etkilenmiyoruz. Konfor açısından da hala devam ediyor yani. Olumlu olarak bahsedeceğim şeyler.
Bu motorla uzun yollara da çıkıyoruz. Çok fazla uzun yol yapmasak da böyle kısa tabir edebileceğimiz uzun yollara da çıkıyoruz. Motor yokuş performansı olarak falan bir 125 cc bloğa göre çok iyi. Yani Sym Jet 14 200'ün 200 ile karşılaştırmam gerekirse Sym Jet 14 200 ile kafa kafaya diyebilirim. Arada 75 cc'lik bir fark olmasına rağmen kafa kafaya diyebiliyorum çok rahatlıkla. Çünkü bayağı iyi performans veriyor. 4 subap olmasının avantajını sonuna kadar hissettiriyor bize. Yokuşlarda falan gayet güzel tırmanışı. Düz yolda zaten çok sakin, sessiz sakin gidebiliyor. 100 kilometre hızla böyle sabit giderken motorun böyle sesini bile duymuyoruz çoğu zaman. Gayet güzel oldu o da. Tur camımız bizi rahatlattı. Kaska ne kadar rüzgar gelse de en azından göğsümüze hiçbir rüzgar vurmuyor artık. O yüzden uzun yollarda da keyif almaya başladık. Takipçilerimizin en çok merak edeceği şeylerden bir tanesi bu motorla ilgili herhangi bir teknik sorun yaşadık mı olacaktır muhtemelen. Ona da çok rahat, açık ve net bir şekilde cevap vereyim. Çok şükür hiçbir teknik sorunla karşılaşmadık. Motor gayet güzel, akıcı. Yani aküsünden tutun da lastiğine kadar her şey gayet güzel, yerli yerinde. Biz bir sıkıntı yaşamadık, yaşayacağımızı da sanmıyorum. Güzel yapmışlar, güzel tasarlamışlar. Kaliteli malzemeler. Zaten SYM'nin geçmişten gelen bir tecrübesi var. Bu tecrübesini de iyi bir şekilde aktarmış buraya. Motor ağır, hani halk dilinde derler ya kemikli diye. Gerçekten kemikli bir motor. Zaten kullananlar veya üzerine oturanlar anlayacaktır. Yani kullanmanıza bile gerek yok. Üzerine bile oturduğunuzda anlayacaksınız. Gayet böyle oturaklı bir motor. Parça kalitesi çok iyi, plastik kalitesi çok iyi. Zaten metal konusunda gayet iyi. Frenlerinden daha önce de defalarca bahsettik. Hala bahsetmeye devam edeyim. Frenlerini öve öve bitiremem yani. Frenlerin maşallahı var. İstediğimiz yerde durduruyor bizi. Yani kaç kilometre hızla gidersek gidelim, gözünüze bir nokta kestirin ve ben şurada durmak istiyorum deyin. Frene asılın, o noktada duruyorsunuz. Nasıl isterseniz o kadar güzel fren dozajlamanızı sağlıyor. Ön freni arka freninden daha kuvvetli ama bu da demek değildir ki arka freni kötü. Hayır, o da güzel. İkisini beraber kullandığınız zaman sizi istediğiniz şekilde fren yaptırabiliyor.
Motorun tasarımından bahsetmek istiyorum son olarak da. Tasarım olarak zaten bayılarak aldık bu motoru. Ve cidden de tasarım olarak tasarımının hakkını veriyor. Fiziksel olarak özellikleri çok güzel. Özellikle bu tur camını taktırdıktan sonra şöyle motorun üzerine oturup size göstermek istiyorum. Yani şu detayları iyi kötü görürsünüz arkadaşlar. Şu motora koyulan sivri detaylar daha bir belirgin olmuş. Gösterge bu detayların arasında. Merhaba dostum. Bir arkadaş geldi yanımıza. Göstergeler bu detayların arasında çok güzel duruyor. Motorun hem aerodinamik hem estetik yapısını güzelce bizlere gösteriyor. Arkadaş rahatsız ediyor beni burada. <laughs> Şurada çiziklerimiz var maalesef. Çok affedersiniz, hakaret etmiş olacağım ama o da gerçekten tam bir şimdi bahsetmek istemiyorum. Dikkatsiz bir Şahin sürücüsünün soldan gelip bize sürtmesi yüzünden şöyle lekelerimiz kaldı. Motorumuzu mahvetti. Hani çok şükür bir şey olmadı. Sadece şu şekilde çiziklerimiz oldu. Hoş değildi ama yani şuradan şöyle sürtüp durdu ileride. Dikkatsiz bir şekilde geliyordu. Sürücüler maalesef motosikletlileri can olarak görmüyorlar. Sanki sadece burada bir motosiklet var. Bunun üzerinde seyahat edenlerin canı yok. Onlar insan değilmiş gibi yaklaşıyorlar motorculara. Kaza olduğu zaman çok canları yanıyor ama. Dikkat etmiyorlar. Keşke biraz daha dikkatli olsalar. Bunlardan da bahsetmek istedim. Bu arada videoyu bitirmeden önce bir noktaya daha değinmek istiyorum. Bu arka kuyruğa bir çanta demiri aldık GP Composite'den. Şuraya şöyle şu şekilde bunu sökmeden takılabilen bir çanta demiri gibi görünüyor ama ben hoşlanmadım. Neden? Elimle şöyle kaldırıp tarttığımda yaklaşık 4 kilo falan ağırlığı var. Evet, güzel düşünmüşler. Hani arka çantayla istediğiniz kadar yük taşıyabilirsiniz. Demir hiçbir şekilde bu yükten etkilenmez. Çok güzel, sağlam, kalın bir demir yapmışlar ama maalesef zaten bu motorun deposu şu kısımda. Ağırlık merkezi arkada yukarıya doğru gidiyor biraz. Bir de biz 4 kiloluk bir demir, üzerine çanta montajı, onun alacağı aerodinamik bir rüzgar. Yani onun içerisine de koyacağımız en ufak bir ağırlık bizim ağırlık dengemizi hepten bozacaktır diye düşünüyorum. Ön gidonda silkeleme falan gibi şeyler yapacaktır. Ben bunu iade etmeyi düşünüyorum.
Sizlerin de bilgisi olsun. O metal çok kalın ve ağır. Bilmiyorum, ilerleyen günlerde denemem gerekiyor mu diye bir düşünce içerisindeyim. Eğer üzerine takıp sökersem GP Composite benden geri almazsa sıkıntı olacaktır. Onu düşünüyorum. Bu konuda bir karar vermemiz gerekiyor. Bakalım ne yapacağız. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizlere bu şekilde destek olabilirsiniz. Bizden daha güzel, daha profesyonel videolar istiyorsunuz. İşte yolda giderken video çekmemizi istiyorsunuz. Yolda giderken motorun nasıl performans gösterdiğini göstermemizi istiyorsunuz ama benim bu konuda herhangi bir kamera gibi ekipmanım yok. Daha YouTube'dan da hiç para kazanmıyorum. Henüz şu an 830'larda falan abone sayım. Eğer bizlere destek olursanız, beğeni olarak, bir noktada olsa yorum olarak destek verirseniz bize, kanalımız biraz büyür de buradan bir gelir elde etmeye başlarsak zaten bu geliri tutup da harcayacak halimiz yok. Yine YouTube'a yatırım yapacağız. Ne gerekiyorsa o gelen gelirle de YouTube'da daha iyi, daha profesyonel sizlere hizmet vermek için videolar çekebiliriz. Jet X ile ilgili herhangi bir sorunuz olursa lütfen alta yorumlara yazın. Memnuniyetle yardımcı olurum. Herkese keyifli sürüşler.